Üniversitede gerek olur.
Şu an ODTÜ kampüsündeyiz. Saat sabaha karşı 4'e 5 var, 4 olmak üzere. Öğrenci arkadaşlarımla birlikteyim. Burada bir baskın haberiyle buraya geldik. Yaklaşık saat sabaha karşı 2'ye doğru öğrenciler bugün son derece barışçıl, şarkılar, türküler söyleyerek oturarak sürdürdükleri eylemin sabaha karşı 2'de polis baskınıyla sonuçlandığını bize bildirdiler. O amaçla buraya geldik bugün. Bir kere polisin böyle bir kampüse bir anda girmesi, adeta bir şafak operasyonu şeklinde girmesi, bu kadar öğrencinin olduğu yerde böyle bir korku kültürünün yaratılmasına itirazımız var. Çok sayıda arkadaşının alınıp götürüldüğünü, bu kadar barışçıl bir eyleme rağmen alınıp götürüldüğü, daha sonra bu baskın sonunda çadırların yerle bir edilip yere geri dönüldüğünde eşyalarını bulamadıklarını, kişisel şahsi eşyalarını, bilgisayarlarını, çantalarını, cüzdanlarını bulamadıklarını, onların da toparlanıp götürüldüğünü ifade ediyor. Sıkıntılı günlerden geçiyoruz. ODTÜ direnişin sembolüdür her zaman. Öğrencilerin, gençlerin bu direnişini, haklı, anayasal haklarını kullanmalarını destekliyoruz. Polisin buraya nasıl girdiğini, kimin talimatıyla girdiğini bilmiyoruz. Dolayısıyla kampüsün sorumluluğuna sahip olan rektörün bu konuya derhal el atması gerektiğini, polisin buraya nasıl girdiğini bize açıklaması gerektiğini savunuyoruz. Arkadaşlarımız son derece tedirgin. Şu anda bir yurdun önündeyiz ve bu barışçıl eylemi sürdüren arkadaşlarımız ne yapacaklarını bilmiyorlar. Biz onlara yardım için buradayız. Bugün adliyedeydim ben. Adliyede çok sayıda arkadaşımız vardı. Emniyetten sevk edilmiş, ifadeleri alınmak üzere. Her gün toplu toplu emniyete gelen arkadaşlarımızı takip ediyoruz. Ama bu böyle sürmez. Bir şekilde bu operasyonların son bulması gerekiyor. Sen de bir şeyler söylemek ister misin?
Evet, saat 2 civarında bir saldırı olduğu haberini aldık. Bize ilk ulaşan bilgilere göre üniversite yönetiminin davetiyle polislerin içeriye girmesi söz konusu. Ne üniversite yönetiminden ne de olay yerine gelen polislerden herhangi bir uyarı almadığını söylüyor öğrenciler. Dolayısıyla akademik teamüllere de aykırı, hiçbir uyarı yapmadan polisi çağırmak. Yine polisin geldikten sonra da hiçbir uyarı yapmadan Ortalığı tarumar etmesi ve bireysel eşyalar dahil alıp götürmesi de kanunlara uygun değil. Yarın bu eşyaların sahiplerine iade edilmesi konusunda gereken girişimlerde bulunacağız. Yine kampüsün içerisinde oturan, halay çeken, türkü söyleyen insanların davranışının bir suç gibi gösterilmesi de kabul edilebilir bir durum değil. Bir gerekçe olarak söylenen bir pankart var. Dağcılık Kulübü'nden öğrencilerin yaptığı, zannediyorum 50. yılıymış Dağcılık Kulübü'nün. 50. yılda dağlardan devrime yazısını rektör ve polislerin herhalde orijinal bir şekilde yorumlamış olması lazım. Halbuki bu pankartın Dağcılık Kulübü pankartı olduğu düşünüldüğünde son derece basit, esprili bir pankart olduğu ortaya çıkıyor. Diliyoruz yarın bütün bu durum aydınlanır ve bu gözaltına alınan 9 genç hiçbir soruşturmaya mahal kalmadan tekrar okullarına ve evlerine dönerler. Konunun takipçisi olacağız. Yarın hukukçu arkadaşlarımız da emniyetteki süreci izleyecekler. Teşekkür ediyoruz.
Her yer ODTÜ, her yer direniş. Her yer ODTÜ, her yer direniş. Her yer ODTÜ, her yer direniş. ODTÜ ayakta, AKP'ye direniyor. ODTÜ ayakta, AKP'ye direniyor. ODTÜ ayakta, AKP'ye direniyor.